Şimdi arkadaşlar sabah şöyle bir şey oldu. Bunları atmıştım. Karma kırk sekiz yüz gördüğünüz gibi. Bunları atmıştım. Şimdi geldim. Dolap bu şekildeydi. <laughs> Hakikaten bu şekilde. Yani artık sabah ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunları atacaktım. Bir girdim banyoya. Aha, makine burada. Az daha yürüseymiş kapı engellenecekmiş. <laughs> Zaten kapıyı biraz böyle açarken biraz zorlandım dolaptan dolayı. <laughs> İki, e, iki sefer oldu. Bir de battaniye atmıştım mevsimlerde. O zaman olmuştu. Şimdi de böyle yarım yük atmıştım. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Normal.